Galatasaray bu akşam Eyüpspor ile Olimpiyat Stadında karşı karşıya gelecek. Büyük bir sürpriz olmazsa son iki maçta, Kayserispor ve Rizespor karşısında transfer sürecinden etkilendiği için oynamadı, forma giyemeyen Barış Alper Yılmaz forvet olarak sahaya çıkacak. Osimhen ve Icardi yok. Büyük bir sürpriz denmesinin nedeni Nijerya milli takım formasıyla Ruanda maçında sakatlanan Victor Osimhen'in dinlendirilmesine karar verilmedi. Mauro Icardi'nin henüz hazır olmadığı düşünülüyor. Ancak yine de son karar Okan Buruk'un. Genç teknik adamın kafasını tek karıştıran ise Barış Alper'in tepki alma ihtimali. Taraftar hiç tepki vermedi. Barış Alper sürekli zorladığı için top kaybedebilen, hata yapabilen, basit golleri atamayabilen bir oyuncu, bunların hepsini Barış Alper'in savaşçılığı, mücadelesi ve takım için sahada her şeyini vermesi nedeniyle taraftarlar arasında yok sayılıyordu. Her hata sıkıntı olabilir, diğer oyunculara olduğu gibi tepki almadı. Ya da yuhalanmadı. Ancak Neom SC süreci Galatasaray taraftarı ile Barış Alper'in arasını açtı. Bu akşam Eyüpspor maçında milli oyuncunun yapacağı her hata kendisine negatif bir tepki olarak dönebilir. Buruk'un çekindiği nokta da bu.